Sen bunu var ya.
Evet yavrum be.
Siz görmediniz mi lan bunu?
Yok gördük de onunla öylesine söylüyoruz.
Kayıt almadık.
Harbi bitti ya la.
Eee başlamıyor mu diyecektim.
Geliyor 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 geliyor.
Aha. Ha.
Hop hadi.
Ya belli olmuyor ki oğlum zaten.
He, buradan belli olmuyor.
Hı.
Bari, bari bundan küfür etmeyin ne olursunuz.
<laughs>
Ne olursunuz dedim.
Ne demeyelim mesela?
Hiçbir şey deme kanki.
Mesela yani bir örnek ver ki.
Mümkünse hiçbir şey deme.
Hani bir örnek ver onu demeyelim.
Az önce kaydın anasını belledin. Yani bunu da şey yapma.
Çok güzel ya, süpersin. <laughs>
Hani la olmuyor mu artık?
Oğlum şuna baksana ne kadar güzel lan.
Olmuyor mu artık ya?
Oluyor oğlum işte, Allah Allah.
Oğlum belli olmuyor ki kameradan o.